Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere hastayken, solgunken ya da sonbahar aylarında günlük olarak iyi hissetmek istediğimde nasıl makyaj yapıyorum adım adım onu anlattım. Hazırsanız başlıyoruz. Cildimi makyaja tamamen hazırladım. Yoğun bir şekilde nemlendirdim. Sonbahar aylarında benim çok yoğun nemlendirmem gerekiyor maalesef. Aşırı derecede kuruma, çatlama oluyor. Şimdi dudaklarıma da nemlendiricimi uygulayacağım. Bu da geçen videoda size gösterdiğim Blistex markasının yeni çıkardığı lip balm'ı çok beğendim. Kokusu da çok güzel. Bu arada görüyorsunuz sivilce dönemim tekrar açılmış bulunuyor. Bunlar maskeyle karışık adet dönemi öncesi sivilcelerim açıkçası. Yeri bile aynı, konumu, yeri, her şeyi aynı. Birazcık sonbahar aylarında, son zamanlarda benim yaptığım günlük makyajım ve kendimi iyi hissettiğim makyajımı göstereceğim. Aslında bugün inanılmaz hastayım. Sabah gıda zehirlenmesi geçirdim. Oldukça e, halsiz hissediyorum kendimi ve hatta şu anda çok üşüyorum. E, artık kombiyi falan elli derecede açtım. E, ışıklar da yanıyor. Ona rağmen bayağı üşüyorum. Ellerimi, ayaklarımı özellikle ısıtamıyorum. Dün yumurta, köfte, yani aslında zehirleyebilecek, yani bozuksa zehirleyebilecek her şeyi tükettim diyebilirim. Akşam yemeğinde köfte vardı, sabah kahvaltıda yumurta vardı ama köfteyi erkek arkadaşım da yedi. Onda hiçbir şey yok. Galiba yumurtadan oldu diye düşünüyorum ki bu arada duyuyorum sıklıkla yumurtalarda birazcık e, bozuk yumurta satılıyormuş yani. Galiba öyle bir şey oldu. Hala böyle midemde ağrılar, kramplar var. Şu an için iyiyim, atlattım. Şimdi böyle durumlarda e, dışarı çıkıp birkaç evrak işi de halletmem gerekiyor açıkçası, toparlayabilirsem kendimi. Hasta hissettiğim dönemde böyle hasta değilmişim gibi gösteren bir makyaj yapacağım size. Sonbahar aylarında cildim çok fazla kuruduğu için nemli bitişi olan bir fondöten seçeceğim. Geçmiş videolarda sıklıkla gördüğünüz uygun fiyatlı en iyi nemli bitişi olan fondöten. Ama cildimin birazcık da ışıl ışıl görünmesini istiyorum. Çünkü hani yansıyor mu şu anda kameradan size bilmiyorum ama hayalet Casper gibiyim benim ten rengime göre açıkçası. Kanı canı çekilmiş gibi birazcık böyle ışıltılı görünsün diye de N Y X'in Bare With Me bazını kullanacağım. Şöyle bir ürün. Aydınlık, ışıltılı görüntü veren bir baz. Biraz fazla aldım. Elimden de dokusunu görüyorsunuz. Parmaklarım yardımıyla güzel bir şekilde canlı kanlı görünmesini istediğim, aydınlık görünmesini istediğim bölgelere uygulama yapıyorum. İlk önce bu olunca acaba dedim ki korona mı oldum? Covid bana da mı vurdu diye düşündüm. Çünkü bazı semptomlar bu şekilde olabiliyormuş. Benim kardeşim Ankara'da yaşıyor. Ankara'da zaten artık olmayan kalmadı biliyorsunuz. O atlattı, geçirdi ama bazı kişiler çok hafif atlatabiliyormuş bu hastalığı. Bazı kişiler de bayağı zor atlatıyormuş. Benim kardeşim personal trainer, spor hocası yani. Çok sağlıklı beslenir, dengeli beslenir, dikkat eder, vitaminlerini, minerallerini alır ve düzenli olarak sporunu yapar. Her gün sporunu yapar. Ona rağmen inanılmaz zor atlattı. Yoğun eklem ağrıları olmuş. İyi geçmedi benim için süreç dedi.
O yüzden ben biraz korkuyordum. Şimdi o öyle atlattıysa ben acaba nasıl atlatırım diye. Çünkü ikimizin de alerjik astımı var. Bu arada Revolution'ın Conceal and Hydrate fondötenini kullanacağım. F sekiz kullandığım renk. Bazen videonun altına kapatıcısıyla karıştırıp yanlış yazabiliyorum. Oldukça likit yapıda, diğeri gibi değil. Şöyle bir buçuk pompa aldım. Çok güzel nemlendirme özelliği olan, ciltteki kusurları harika kapatan, sivilce yapmayan ve şurada gördüğünüz sivilceleri de güzel bir şekilde kapatan bir fondöten bu. Süngerimi de artık değiştirdim. Diğeri parçalandı. Bir seneye geçmişti biliyorsunuz. Neyse işte onun da alerjik astımı vardı. O bayağı zor atlattı Covid'i. Hatta ailecek küçük çocukları, bebekleri var onların. Hala görmeye de gidemedim. Bu sebeplerden dolayı çocuk neredeyse yaşına girecek yani. Yeğenimi göremedim. <laughs> Ailecek atlattılar. Bebeğe bir şey olmuyormuş. Ona ilaç dahi vermediler. Bebek zaten çok hafif atlatıyormuş. Öyle söylediler. Eşi de çok hafif atlattı. Ama kardeşim günlerce yatmıştı. Hani bakmayın çok konuşulmamaya başladı bu durum ama ben çok korkuyorum. Şunu çözdüm. Şimdi bu tarz bir fondöten kullanınca tarzı benzeyen bir kapatıcı kullanmak lazım. Aslında aynı markanın ürünü olursa belki de daha iyi olabilir. Çünkü Tarte'ı denedim, L'Oreal'i denedim, Maybelline'i denedim, başka başka markaları denedim. Ton farkı, alt ton farkı oluyor. Ama Revolution'ın kendi kapatıcısını kullandığım zaman tam oturuyor renk. Fakat ben onu şu an bitiriyorum. Yenisi de yok elimde, size göstermek istiyordum. Mesela bakın işte kapatıcısının tonu fondöteniyle aynı olduğu için, bu arada C on elimdeki renk tam örtüşüyor. Yok gibi duruyor. Fakat şu an bunu bitirdiğim için ben Wet n Wild markasının Photo Focus kapatıcısını kullanacağım. Çünkü bu da birazcık daha nemli bitişli ve andırıyor sanki tonları. Bakın şöyle koyduğumda göreceksiniz. Azıcık sürdüm. Oldukça da nemli bitişli ama zaten oturmasına fırsat vermek gerekiyor bu tarz ürünlerin. İyice oturacak zamanla birlikte. Yani uyguladıktan bir yirmi dakika sonra tam cildinizle bütünleşiyor. Wet n Wild markasının bu kapatıcısı incecik yapıda. Çok da güzel. Daha önceden uygulanışını size göstermemiştim ama videomda anlatmıştım ben bunu. Tabii böyle yapıda bir kapatıcıyı mutlaka pudrayla sabitlemeniz gerekiyor. Ama şunu öğrendim. Bu tarz fondöten ve bu tarz kapatıcıyı maalesef her pudrayla sabitleyemiyorsunuz. Hatta Yves Rocher'in ışıltılı toz pudrasıyla da olmuyor. Birkaç kere denedim. Allah Allah, şuramda niye bir grilik var, bir tuhaflık var derken toz pudrayı bunun nemi fıt diye emiyor ve orada birden donup kalır ya ürünler, öyle donup kalıyor. O yüzden o pudra bu tarz fondötenle çalışmıyor. Sivilce izi, her şey kapandı. Ben böyle kendimi hasta gibi hissettiğimde daha canlı, daha sağlıklı görünmek için bu adımları izliyorum. Şimdi tabii ki bu kadar nemli bitişli bir fondöteni özellikle şu bölgelerden ve T bölgesinden sabitlemem gerekecek. Elf'in pudrasını kullanacağım bunun için. Bu da Perfect Finish H D pudrası.
Elf'in şöyle beyaz, gayet yağ dengeleyici pudralardan bir tanesi. Bunu da Nascita'nın yüz elli yedi numaralı fırçasıyla uyguluyorum ama bu fırça tek yıkamada şöyle görüyorsunuz tüylerini. Bozulan bir fırça. O yüzden önereceğim bir fırça değil ama şu an elimin altında o olduğu için onunla uygulama yapıyorum. Birazcık şu kısımları sakinleştirmek için ki görüyorsunuz siz de matlaştırdı. Gözenekleriniz varsa görüntüsünü de çok güzel. Tek başına kullanılacak bir pudra değil tabii ki. Böyle ürünlerinizin üstünden kullanabilirsiniz. Ama çok iyi yağ dengesi, yağ kontrolü sağlıyor. Bakın az önce parlayan görüntü, hatta şurada da birazcık var. Onu da alalım. Ve göz altıma da ürünler dolmuş bile şu anda. Dolmasın diye hemen geçmediğim yerlerden de geçiyorum. Wet n Wild markasının kapatıcısı çok nemlendirme özelliğine sahip ama çizgileriniz varsa tabii ki çizgilere dolar. Şunu anlamıyorum zaten. Bu kapatıcı kesinlikle çizgilere dolmuyor. Göz çevreniz çizgiliyse her ürün çizgilere dolar. Onu siz güzel bir şekilde uygulamalısınız. Ona dikkat etmek gerekiyor. Şimdi kirpiklerimi M A C'in kirpik kıvırıcısıyla azıcık kıvırıyorum. Göz kapaklarıma bu benim en sevdiğim ışıltılı pudra olabilir. N Y X'in High Gloss'ı ve bunun light rengini kullanıyorum ben. Çok güzel, çok beğendim. Işıl ışıl bir pudra. Bütün yüzünüze uygularsanız, ışıl ışıl görünmek istiyorsanız uygulayabilirsiniz. Fakat bence bütün yüze uygulanacak bir pudra değil. Ama göz makyajınızı sabitlemek istiyorsanız, ışıltılı görüntü istiyorsanız göz kapaklarınızda bakın parmaklarımla uyguluyorum şu anda, fırçayla uygulamıyorum. Anında ışıltılı bir görüntü veriyor. Alışveriş videosunda göstermiştim. Aldığım günden beridir asla elimden düşürmüyorum. Gerçekten çok beğeniyorum ve göz kapaklarını çok güzel bir şekilde sabitliyor. Performansı baya baya iyi. Şimdi gelelim yüzümü birazcık ısıtmaya. Aslında en çok ihtiyacım olan durum bu. Çünkü solgun, cansız görüntüyü böyle yok edeceğim. Tarte'ın paletini kullanmıyorum. Bu kez elimde Benefit'in Cheek Leaders paleti var. Pink Squad bendeki rengi de. İçinde sevdiklerimin hepsi var. Hoola var, Dallas var, çeşitli aydınlatıcılar ve allıklar var. Tamamen bu paletle takılıyorum bugünlerde. Bobbi Brown'un pudra fırçasını çok az miktarda Hoola'ya değdiriyorum. Hoola zaten benim en sevdiğim bronzerlardan bir tanesi. Elmacık kemiklerimin olduğu bölgeye bir ısıtma işlemi yapıyorum. Anında rengi görüyorsunuz. Bütünlük olsun diye şuralardan da geçiyorum. Yine şampuan denemelerim devam ediyor. Olaplex diye bir marka var, duymuşsunuzdur. Saçın bağ dokusunu güçlendirici bir şampuanı varmış. İki gündür onu deniyorum ama denemeye ara, ara vereceğim. Hiç şu an için beğenmedim. Saçım keçe gibi yaptı. Önce alınca aa ne kadar güzel köpürüyor, şahane dedim. Sonra duştan bir çıktım. Saçlarım elektrikleniyor, düğümlenmiş. Yani bağ dokuyu <laughs> güçlendiriyorsun ama saçlarımı kırıyorsun dedim. Beğenmedim. O yüzden de böyle bir matlaştırdı hatta saçlarımı. Parlaklığı gitti. Hoşuma gitmedi. Şimdi palette şurada tatlı bir pembe tonu var. Çok silik bir ton.
Bunu almayacağım. Bu California rengi. Bunun içinde ışıltılar var. Benim gözeneklerimi açar şimdi. Onu hiç almayacağım. Şöyle hafif hafif yüzüme değdiriyorum. Burun ucumdan da geçeceğim. Bu bölgeden de geçeceğim. Şuralarıma da uyguluyorum allığı yine hem bronzerla karışsın, bütünlük olsun diye. Çok değil ama hafif tatlı bir pembelik verdi. Şu kısımdaki bronzerım birazcık fazla. Şimdi şurada çok güzel bir aydınlatıcı rengi var. Yine parmaklarımla alıyorum ben bunu. Son günlerde en çok bu rengi kullanıyorum. Hatta birkaç videomda da görmüşsünüzdür. Bakın anında tatlı rengini verdi. O kadar güzel duruyor ki böyle holografik yansımalar var içinde. Çok tatlı. Anında tenle bütünleşen bir dokusu var. Bayağı beğendim. Bunun adı Tickle. Tek başına satılıyor mu hatırlamıyorum. Epeydir e, Benefit'in ürünlerine de bakmadım. Bakın çok güzel bir ışıltı veriyor. Fırçayla değil, birazcık daha doğal olsun diye parmaklarımla uyguluyorum. Missha'nın Ultra Power Proof kahverengi kalemini kullanacağım. Gözümün bitim yerine doğru düz düz çizgiler çekiyorum. Bu kalemi daha önceden göstermiştim. Arkasında süngeri var. Hatta sünger ürünü dağıtmaktan ziyade siliyor demiştim. Hala aynı fikirdeyim. Bu ikincisi kalemin. Tonu çok güzel. Kahverengi tonu bayağı iyi. O yüzden kullanıyorum. Ama o sünger bence görevini tam olarak yerine getirmiyor. Çünkü çok sert. Şöyle gözüme birazcık renk versin diye hafif hafif uyguladım. Diğer tarafa da yapıyorum. İki tarafa da tıpkı eyeliner gibi uygulayıp birazcık daha doğal görünmesi için o arkasındaki silici fırçasıyla çok hafif hafif ürünün üzerinden geçiyorum. Şimdi bronzer fırçamla şu kısımlardan şuradan hafif gölge oluşturmak için geçiyorum. Bakışlar hasta hasta bakıyorsa onları düzeltmenin en iyi yollarından bir tanesi kirpik dibini şöyle bir belirginleştirip üzerinden de sevdiğiniz maskaranızla geçmeniz. Ben Unlimited kullanacağım bunun için. Silikon taraklı kirpiklerimi birazdan göreceksiniz. Takma kirpik gibi yapan harika bir maskara. İki kat uyguluyorum. Öncelikle şöyle dipten uca doğru titreşimli hareketlerle ilk katımı uyguluyorum. Şöyle birazcık yakına geliyorum. İkisinin arasındaki farkı görün diye gerçekten bayıldığım maskaralardan birisi. Bu arada dudak renklendirme ile ilgili her makyaj videosunun altına yorumlar geliyor. Son hali budur dudağımın renginin. Zaten ben bir dudak rengi yaptırmıştım. İlk yaptırdığınız anda tabii ki içerisi de kanadığı için çok yoğun, koyu gözüküyor. Fakat oturunca dudak renginizi alıyor. Ben özellikle şu üstteki simetri bozukluğu için yaptırmıştım. Şimdi fondöten bulaştı üstü. Tam görünmüyor ama şöyle açacağım. Rengi bu. Bir seans daha gitmem gerekiyordu, rötuşa gitmem gerekiyordu ki hem daha kalıcı olsun hem birazcık daha pembeliği artsın diye. Ama maalesef o acıya tekrar katlanmak istemediğim için rötuşa gitmedim. Herkesinki mi böyle olacak? Yok, orada renkleri seçebiliyorsunuz yaptırırken. Daha koyu, daha bordomsu, daha kırmızımsı, daha pembemsi ne seçerseniz onu yaptırabilirsiniz ama onlar çok yapay durduğu için benim istediğim görüntü o değildi. Ben dudak rengi istemiştim, bunu yaptırdım. Ama dediğim gibi etkisi tam görülemiyor çünkü Rötuşuna gitmedim, gitmeyeceğim. Şimdi her iki gözüme de uygulayıp geliyorum. Şöyle yakına da geldim. Kirpiklerimin ve tenimin duruşunu görüyorsunuz. Ben bol maskara seviyorum. Maskarayı o yüzden dolu dolu iki kat uyguluyorum. Ve hacim veren, aynı zamanda kirpiklerimi uzatan bu tarz maskaraları seviyorum. Geçtiğimiz videolarda bana sıklıkla L'Oreal'in bu yine yeni maskaralarından Air Volume'ü sordunuz. Ama Air Volume'de çok fazla koku var. Bana hassasiyet yapan bir koku var. İkincisi kıl taraklı, topaklanıyor. Yani benim kirpik yapıma ve benim alerjik bünyeme uygun değil maalesef. O yüzden çok sevdiğim bir maskara olamadı. Kendimi iyi hissetmek için, daha doğrusu son günlerde, sonbahar aylarında, son günlerde yaptığım makyajım bu oluyor. Bir palete taktım mı takıyorum zaten biliyorsunuz. Highlighter renklerini de artık böyle far gibi kullanmaya başladım. Hoşuma gidiyor. Ve mat fondötenlerden ziyade birazcık nem veren ürünlere yönelmeye başladım. Şimdi yine N Y X'in Bare With Me bu sabitleme spreyini sıkacağım. Bu aynı zamanda nem veriyor yine cilde. Bütün ürünleri güzel bir şekilde, özellikle toz ürünleri cildinize oturtuyor. Cildiniz bu sağlığını, parlaklığını gün boyunca koruyor. E tabi dudaklar renksiz kalmasın. Dudaklarımdan da bir fondötenli süngerimle geçip rengini nötrledikten sonra dudaklarımın altında hala lip balm olduğu için kalem de kolay uygulanıyor. Yani birazcık parlak durabiliyor. O yüzden sanki iki yüz yirmi dokuz numaralı kalem değil de başka bir şey varmış gibi geliyor ama aslında bu var. Şöyle görüyorsunuz işte lip balm'ın üzerinden uygulanan Flormar'ın iki yüz yirmi dokuz numaralı kalemi. Hatta bazen bir peçeteyle şöyle fazlasını da alıyorum. Daha da doğallaştırmak için. Makyajım bitti. Tam tamına süre tuttum. Ben bu makyajı sekiz dakikada yapıyorum. O da maskara adımım birazcık fazla uzun sürdüğü için aslında fıt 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 hızlı bir şekilde uyguluyorum. Benim kendimi iyi hissetmek için sonbahar aylarında yaptığım ve hastayken daha dinamik, daha canlı, hasta değilmiş gibi görünmek için yaptığım makyajım böyle oluyor. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Biliyorsunuz ben her çarşamba, cuma ve pazar günleri kanala yeni bir video yüklüyorum. Çarşamba ve cuma günleri saat on yedi otuzda, pazar günleri de saat on üçte yeni videom hemen burada yayında oluyor. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.